Katil Amerika!
Amerika'dır. Bütün dünyanın gözlerine baka baka Birleşmiş Milletler'de ateşkes kararlarını veto eden Amerika Birleşik
Özgür Dünya! Özgür Filistin! Free Free Palestine!
Free Free Palestine! Direnen Gazze'ye ve güzel insan Aaron'a selam olsun. Aaron'un yaktığı ateş başta Amerika'da olmak üzere dünyada direnişi tekrar alevlendirmiştir. 25 Şubat 2024 tarihinde artık soykırıma iştirak etmeyeceğim diyerek kendisini ateşe veren Aaron Bushnell sadece Gazze için değil, Siyonist kuşatma altında olan Amerikan halkı için özgürlük ateşini yakmıştır. Yaptığı eylemi ve canıyla ödediği bedeli Filistinlilerin işgalcilerin elinde yaşadıkları karşısında benim eylemim çok da büyük bir şey değil diyerek suç ortağı olan Amerikan yönetimi başta olmak üzere bütün dünyaya kuvvetli bir mesaj olarak göstermiştir. Bugün burada Aaron Bushnell'i anarak mesajını yaymak ve özgür dünya halklarının bütün tepkilerine rağmen artarak devam eden Gazze'deki soykırımı protesto etmek için bulunuyoruz. Her ne kadar ateşkes sürecini işletiyor gözükse de, aklımızla ve onurumuzla alay edercesine uçaktan yardım kolileri atsa da, İsrail'in uyguladığı bu bariz soykırımın bir numaralı suç ortağı Amerika'dır. Bütün dünyanın gözlerine baka baka Birleşmiş Milletler'de ateşkes kararlarını veto eden Amerika Birleşik Devletleri'nin bir an önce Siyonist lobinin talimatlarıyla hareket etmeyi terk edip İsrail devletinden askeri, ekonomik, siyasi her türlü desteğini çekmesini ve bu soykırıma hizmet etmeyi bırakmasını talep ediyoruz. Aaron Bushnell fiili mesajıyla herkesin bildiği Gazze soykırımıyla aşikar olan gerçeği zihni ve gönlü açık olan herkese güçlü bir şekilde tekrardan iletmiştir. Batı devletlerinin ikiyüzlülüklerini, Siyonist lobinin dünyayı nasıl esir aldığını, İslam toplumları yöneticilerinin zavallılıklarını aşikar etmiştir. Halklar çaresizlik içinde çırpınarak esaretlerinin farkına varmıştır. Gazze'nin ve Aaron'un yaktığı ateş bütün dünyayı aydınlatacaktır. İsrail tarihi derin ilişkileri olan Amerika ile birlikte her gün ayrı bir katliam yapmakta. Burada saymakla bitiremeyeceğimiz soykırım tanımı içerisindeki bütün aşamaları uygulamaktadırlar. Halkların iradelerinin aksine birbirlerini besleyip dünyada terör estirmektedirler. Özgür Amerikan halkının geleceğini gasp edip yöneticilerini peşine takmış olan Siyonizm, yüzyıllardır dünyayı kıyamete sürüklemektedir.
Güçlü devletleri kontrol ederek diğer devlet ve kurumları da esir almış bu illet, özgür dünyanın önündeki bir numaralı engeldir. 5 aydır dünyanın her yerinde her gün gösterilen tepkiler ortadadır. Tepkileri artırmakla birlikte Aaron'ın gönderdiği mesajı alıp özgürleşme yolunda ilerlemek için çağrıda bulunuyoruz. 25 yaşındaki bu Amerikalı genç, başta kendi halkı için, sonra bizler için zihinsel özgürlük kapısını aralamıştır. Cesareti olan kitleler bu kapıdan girip özgürleşecektir elbette. Bu özgürlük ihtiyacı aslında kendimiz içindir. Gazze'de olanlar ve Aaron bizleri özgürleştirmeyecekse asıl o vakit ödenen bedeller boşa gidecektir. Bizleri çepeçevre sarmış olan dünyalıklara, alıştırıldığımız konfor alanlarımıza, Siyonizme ve küresel hegemonyaya karşı özgürlüğümüzü ilan edelim. Bu sayede hem Gazze hem insanlık kazanmış olacaktır. Onurlu halkların tepkileriyle yarın hep beraber insanca yaşayacağımız huzurlu, güvenli, aydınlık sabahlara uyanmak dileğiyle. Özgür Filistin, özgür dünyayı yeşertecektir.
With directions of honorable peoples, we hope to wake up tomorrow to peaceful, safe and bright morning where we all live together harmony. Free Palestine will bring the free bird into blossom.
Be free Palestine. Nehirden denize özgür Filistin.
Nehirden denize özgür Filistin. Nehirden denize özgür Filistin.
Free Free Palestine.
Free Free Palestine. Free Free Palestine.
Şimdi Nizamiye kapısına bir arkadaş gidip bırakacak. Teşekkürler herkese.
Şu an boş. Açıklamanız yok.
Yusuf Bey, bize zorluk çıkarmayın. Zorluk çıkarmayın. Hayır.